Çok az bir yerimiz kaldı arkadaşlar. Şimdi süpürmeye devam ediyorum ben. Antik gümüşle başladım. Bu sefer ee, ne deniyor buna? Nihalesi mi? Nihalesini hafiften süpüreceğim. Ve yavaş yavaş sonlandıracağız. İnşallah son aşamaları. Yine ben bir yerlerini görüp de takılmazsam. Bakın burada kullandığımız teknik sadece süpürme tekniğiydi. Bütün boyaları süpürerek kullandık. Sadece zeminde ilk kullandığımız siyahı normal e, boyadık. Onun haricindeki bütün renkler, kullanılan renkler arkadaşlar süpürme renkleri oldu. Süpürme tekniği oldu, pardon. Şöyle birazcık da gideyim de şuralarda. Şu poposunun üzerine de biraz ışıltı vereyim şuraya. Şöyle gümüşle. Evet. Hoş geldiniz hepiniz sevgili arkadaşlarım. Evet. Atım tam bir antik at oldu. Çok şık. Canım hocam, bir tanem. Smile Crazy Art İstanbul. Bir tanesiniz. Estağfurullah hocam, sizlerin yanında ne demek? Sizler gibi büyük hocalarımızın yanında. Canımsın.
Hocamın sayfasını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendisi gerçekten ustadır. Canım hocam benim, sağ olun. Hı. Şuralara da biraz gümüşten girdik mi? Şöyle ışıltılar. Bakın sadece dikkat etmeniz gereken şey şu. Şuralarda biraz daha aydınlık yaptım. Çünkü neden? Ee, buralar daha çok ışık alıyor. Ona göre hareket ediyorum, oldu mu? Tamamen vücut kaslarını hayvancağızın ortaya çıkarttım. Evet. Şimdi altın aldım. Altını yine fazlasını bir kağıt havlu üzerinde alıyorum arkadaşlar. Canımsın hocam, bir tanem. Öpüyorum seni kocaman. Bakın şu şekilde tekrar gümüşün üzerinden tekrardan süpürüyorum. Ve ikisinin karışmasıyla çok hoş bir renk kombinasyonu ortaya çıkıyor. Sizin o yakmalarınız var ya hocam, hastayım onlara. <laughs> Muhteşem, muhteşem. Canımsın. Teşekkür ederim bir tanem. Bakın bu şekilde. Biraz da bunlardan girdik mi altınla ikisini birleştirdim. Çok şık, çok güzel bir atım oldu. Evet. Şuralara, köşelere birazcık şu şekilde gireyim ki sanki buralar böyle görünüyor değil mi? Şöyle şuralara da biraz taşırdım. Atçım bugün döne döne bir hal oldum. Bak başın döndü mü bilmiyorum da. Bugün seni evire çevire döndürdüm yani.
Hatta şey diye düşündüm ama bilmiyorum ki nasıl durur onu da bilmiyorum. Şurada ışıltılı eskiden kalma bir boyam vardı. Canımsın hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, sizlerden bunları duymak ayrı bir onur benim için. Çok teşekkür ediyorum. Böyle çok eskiden kalmış bir boyam var sevgili arkadaşlarım. Şimdi bununla şuradaki şeylere dokundursam nasıl duracak acaba diye düşünüyorum ama bilmiyorum ki, şöyle kırmızı kırmızı. Ne dersiniz? Güzel olacak gibi ha? Hay canım benim Özlem Demirel. Ama Manavgat'a şeye geleceğim. Ee, workshoplara geleceğim. Tamam. Bu birazcık daha sakinlesin ortalık. İnşallah. O zaman duyuru yapacağım. Ee, orada buluşuruz. Oldu mu arkadaşım? Ee, Ojen renk seçimi her zaman gibi. Teşekkür ederim canım hocam. Sağ olun. Şuralara biraz kırmızı kırmızı şu sallanan şeyleri öyle yapayım ki biraz da bir farklılık olsun değil mi? Şöyle hafif. Ama bunu da tekrardan altınla yine kıralım. Çok da böyle bağırmasın. Oldu mu? Yumuşatsın yani hafiften. Bu da metalik bir renk. Elimdeki eski renkler yıllardır almış almış koymuşum. Siz benim evi görseniz var ya, eşyadan çok şey var, malzeme var. Boya var, şey var. Onu alıyorum, onu koyuyorum. Gördüğümü alıyorum, gördüğümü alıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Bu işleri sevince insan her gördüğünü e, şey yapmak istiyor. Uygulamak istiyor, yapmak istiyor, sizlerle paylaşmak istiyor. O yüzden <laughs> böyle. Ay. Mesela bak bu fırçaları da ta ne zaman AliExpress'ten getirtmişim. Ben bunları fırçaları farklı fırça diye şey yapmışım. Meğersem bunlar ne fırçasıymış biliyor musunuz? Bayanların tırnaklarının üzerine desen yaptıkları fırçalar var ya. Onlarmış meğersem mesela. Ne bulursam getirtiyorum işte böyle. Oradan buradan şuradan. Böyle. Evlerimiz artık şey gibi oldu. Atölye gibi. Heh. Tamam, o kırmızıların üzerine de neredeydi benim altınlı fırçam? Şu muydu? Şurada mı?
<laughs> Aynı ben. Evet, vallahi ne bulursak alırız. Bu iş böyle bir şey. Sevmek ve e, yapmak gerçekten apayrı. Ama bizler gerçekten sevdiğimiz için işimizi, işimizle ilgili her şeyi değerlendirmek istiyoruz. Öğrencilerime ben özellikle yeni çıkan bütün ürünleri ve teknikleri göstermek için inanın elimden geleni yapıyorum. Hep yeni teknikler, yeni tasarımlar üzerinden gitmeye çalışıyorum. Evet, biraz da o kırmızılara şey yaptık mı hafif bir kızıllık oldu orada. Yeterli bizim için. Evet sevgili arkadaşlarım, yeterli değil mi? Başka görmek istediğiniz bir şey var mı? Söyleyin, ben de yapayım. Birlikte yapıyoruz bu atı biliyorsunuz. Vallahi çok güzel oldu. Bilmiyorum yani. Bak şurada da beyaz güzel bir şey oldu. Ay sormayın hocam, gerçekten öyle. Şimdi oturma odasında var. Salonda var. Ee, salonda da bazen canlı yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Bir de balkon var. Hala balkonu düzenleyemedim. Sonra çocukların odasında bir balkon daha var. Orası kapalı. Ee, panjurlu. Orada da kolilerle dolu. Yani ee, bir şey arıyorum. Bir şey yapacağız. Bir tasarım yapacağız. Hani her şey bir şey, kabların içerisinde, kolilerin içerisinde olunca Allah'ım bir dağıtıyorum, bir <laughs> dağıtıyorum var ya. Benim ev hiç düzgün olmaz arkadaş diyorum ya. Nasıl bir şey bu? Çok fena. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, güzel bir at oldu değil mi? Ben de çok beğendim. Atları zaten çok severim, oğlum olası. Güzel. Bütün e, damarlarına kadar çıktı. Görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim size. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bakın buradaki şeylerde de biraz ışıklar verdik ki onlar da biraz daha böyle şey yapsın diye. Dört nola kalktığı için burada biraz ışıltı verdik. Çünkü buradan ışık alıyor. Canımsınız. Teşekkür ederim. Yapan el güzel demiş. Canım benim. Bakın bu şekilde atımızı da tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Valla diyorum ya, bugün hiç planımda yoktu. Ee, ama bir anda hadi dedim ya artık şey yapmayalım, bir yayın açalım. Öyle alelacele ne yapacağımı da bilmeden başladım. Sonuç harika oldu. Ee, ben hep diyorum ya, öğrencilerim şey yapıyorlar. Diyorlar ki hocam diyorlar mesela haftaya ne çalışacağız?
Ondan sonra biz şu ne getirelim? Ben de diyorum ki her şeyinizi getirin. Çünkü neden? Ben bir şeyle başlarım, bambaşka bir şeyle bitiririm. Hiç belli olmuyor sağım solum. Ee, farklı bir, o anda farklı bir şey aklıma geliyor ve değiştiriveriyorum yani ki daha güzel olsun diye. İnanın e, her bir çalışmamızı kendime yapıyormuşçasına üzerinde detaylı duruyorum. Hiçbir şey geçiştirmiyorum. Elimden geldiğince işte diyorum ya, paylaşıyorum her şeyi en güzel olsun diye. Bakalım. Öyle yani, derslerimiz de öyle geçiyor. Canımsın hocam, teşekkür ederim. Çok mutlu oldum beğendiğine. Şimal Crazy Art İstanbul arkadaşlar. Hocamın e, sayfasını da takip edin. Çok güzel işler yapıyorlar. E, öğrencileriyle beraber İstanbul'da kendisi de. E, İSMEK öğretmenlerimizden. E, ve hele ki o yakmaları ve yakmadaki kullandığı teknikler bambaşka. Ondan sonra el boyamaları ayrı bir güzel. Sizi seviyorum hocam. Kendinize çok iyi bakın. Evet. Bugünlük de bu kadar diyelim. Bitirelim mi? Ne dersiniz? Yavaş yavaş. Aslında böyle muhabbet, inanır mısınız? Öyle bir alıştık ki şey gibi oldu. Sanki evimizde e, <laughs> şey yapmış gibi, nasıl denir? Oturuyoruz da kahve içiyoruz, hep beraber ders yapıyoruz gibi oldu. Hatice Sabah Atölye. Orayı da takip edin. Arkadaşımızı da takip edin, evet. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, kendi arkadaşlarınızla etiketleyin sayfamı. Onlar da bizleri takip etsinler ki daha çok insana ulaşalım. Daha çok insanla paylaşımda bulunalım. Çok çok güzel işler çıksın. Birlikte paylaşımlar her zaman için iyidir. Ne kadar çok paylaşım yaptık o kadar güzel geri dönüşler olur. O yüzden arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz sayfalarımızı. Onlarla beraber şey yapalım. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ben bir post atacağım. Ee, pek beceremiyorum. Bilmediğim için yapmıyorum. Hani yanlış anlamayın. Bu tarz şeyleri diyorum ya, çok bilmiyorum. Ama yavaş yavaş öğreniyorum da. E, hatta hediye vereceğim bir tane. E, neydi? Onda da şey, çekiliş yapıyorlar ya böyle. Öyle bir şey yapayım dedim ben de. Hadi bir, bir dedim bir çekiliş yapayım bakayım. E, yaptığım bu poşetlikler vardı ya evli. Onu hediye edeceğim. Onun da yayınını yapayım. Orada herkes üçer tane arkadaşlarını e, bize etiketlesinler benim sayfama. Tamam mı? Beğensinler. Ondan sonra e, öyle bir şey yapalım biz de. Bakalım bir deneyelim nasıl bir şey oluyormuş. Görüşürüz hocam. Teşekkür ederim. Siz de Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sevgiler size de.
Ee, tamam mı? Öyle bir şey yapalım. Bakalım nasıl olacak. Ben pek biliyorum ya, bilmiyorum öyle şeyleri. Ee, inşallah yapalım öyle bir şey yani. Onun şeyini de açacağım. Birkaç gün sürer. Ondan sonra içine çekiliş yaparız. Ee, ne yaparız? O poşetliğimiz vardı ya hani. Onu size hediye ederim, oldu mu? Sizler de Allah'a emanet olun arkadaşlar. Rica ederim Özlemciğim, ne demek. İyi geceler diliyorum hepinize. Kocaman öpüyorum sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Oldu. Görüşmek üzere diyorum. Bu atımızı da güzelce paylaşırız birazdan. Bakın şöyle of. Şöyle önünü de göstereyim ki alnındaki o beyazlığı da görün. Bayılıyorum ben bu atların buradaki bu beyazlık var ya, müthiş oluyor. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Kocaman öpüyorum sizleri.